Aferin Kürşat, bravo. Aferin Kürşat. Aferin, iyi oldu. Tamam, yap. Koşular öne yap.
Aferin. Temas var. Aferin.
Aferin. Taşı. Şimdi gözün topta.
Devam et.
İyi. Aferin Kürşat. Aferin be. Aferin be. Bravo. Evet. Değiştik.
Nasıl ya? Ver ya sen de.
Devam iki, devam iki, devam iki.
Oyna haydi oyna.
Evet, aferin aslanım, gel.
Aferin.
Şimdi baskısı var Trabzonspor'un, etkili geldi. Abdurrahman vuruşunu yaptı Muhammed Kürşat Gül. Savunmada çıkarken yaptığımız önemli yerde top kaybı. Abdurrahman vuruşunu yapıyor Muhammed Kürşat. Kanattan gelme düşüncesine Trabzonspor şimdi etkili geldi. Konuk ekip bir çalım daha, vuruş son anda. Müthiş müdahale Muhammed Kürşat Gül. Harika uzanıyor Muhammed. Zamanı durdurdu adeta orada, harika uzandı.